Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Hepinize Ensar'la Borsa Gündemi adlı kanala hoş geldiniz. Doğu Aras Enerji ve Ulusal Faktöring'in halka arz sonuçları açıklandı arkadaşlar. Zaten söylediğimiz gibi Aras Enerji'ye yeteri kadar talep gelmemesinden dolayı arkadaşlar isteyen istediği kadar lotun dağıtıldığı söylendi. Ulusal Faktoring'in zaten lot sayısı az olduğundan dolayı yatırımcılar daha fazla buna talep etti. Bu yüzden de Ulusal Faktoring'in halka arzına ciddi manada bir talep geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Ben şunu belirtmek istiyorum. Yatırımcılar gerçekten profesyonel bir yatırım stratejisiyle ilerlemeye ve gerçekten yatırımcı olma ve bilinçli yatırımcı olma yolunda ilerlemeye başladı bizim bireysel yatırımcılar. Küçük yatırımcı dediğimiz kısım. Onları gerçekten tebrik ediyorum arkadaşlar. Bu demek değildir ki Aras Enerji'ye girenlerin hisseleri gitmeyecek veya Ulusal Faktoring'e girenlerin hisseleri gidecek demek bu kesinlikle değil. Ama bu gördüğümüz kadarıyla yatırımcıların bilinçlendiğini ve stratejik davrandığının bir göstergesi olarak karşımıza çıkıyor. Artık seçici davranmaya, hisselerde, yatırımlarda seçici davranmaya başladığını görüyoruz. Aras Enerji'nin 13.4 milyon payına toplam 19.9 milyon talep gelmiş. Burada 2 milyon 681 lot söyleyemedim, <laughs> kusura bakmayın. 2 milyon 680 bin lotun arkadaşlar ek satışı yapılmadığını bildirmişler. Şunu söyleyeyim size, bireysel yatırımcı kısmına yeterli talep gelmediğinden dolayı %100 bir talep olmuş. Büyük ihtimalle bu fazladan talep gelen lot, bunu detaylı incelemedim ama kurumsal yatırımcılar tarafından gelen kısımdır. Geriye zaten kurumsal yatırımcı kalıyor. Ama dediğim gibi burada bireysel yatırımcılardan ciddi manada bir talep oluşmamış. Ulusal Faktoring'in arkadaşlar halka arzına ciddi manada bir talep gelmiş arkadaşlar. 48 milyon 500 bin lot arkadaşlar 1 milyar civarında bir talep gelmiş. Ortalama 22,5 katı talep gelmiş arkadaşlar. Burada bireysele %40 oranda dağıtılan kısmı ise 54,6 katı bir talep gelmiş. Bireysel dağıtımcılara dağıtım oranı ise %1,83'lük yani %2'lik bir dağıtım oranı olmuş. Ulusal Faktoring'de şöyle bir şey vardı arkadaşlar. Yurt içi kurumsal yatırımcı ağırlıklı olduğu için bu Hedef Holding'deki tarzda olabilir. Yani ben farklı bakış açılarından baktığımdan dolayı, yani bunun factoring işleri yaptığımdan dolayı katılmadım. Ama dediğim gibi yapmasaydı şayet katılacağım bir halka arzdı. Lot sayısının az olmasından dolayı da. Tekrar ediyorum, bu gidecek anlamına kesinlikle gelmesin. Ama baktığımız kadarıyla cidden talep gelen başarılı bir halka arz süreci geçmiş. Birçok arkadaşımız da aynısını söylüyordu. Aras Enerji ile alakalı da birçok arkadaşımız, YouTuber arkadaşımız bu şekilde bilgilendirmişti. Şimdiden hepinize bol bol kazançlar diliyorum. Bununla alakalı işleme başlama tarihi geldiği zaman sizleri bilgilendireceğim. Ben yine arkadaşlar videolarımda söyleyeceğim. Ulusal Faktoring'e Katılacağım tarzında bir söylemde bulunmuştum ama bunun factoring işleri yaptığından dolayı katılmayı tercih etmedim. Yani bunun katılım endeksine uyup uymamasıyla alakalı baktım olaya. Yoksa dediğim gibi güzel bir halka arz süreci de geçirmiş. Bakalım neler olacak. Umarım bol bol kazanırsınız. Ben gerçekten bireysel yatırımcıların artık kazanmasını istiyorum. Çünkü borsa uzun zamandır bir getiri ciddi manada uzun vade bekleyenlere getirmiyor arkadaşlar. Aktif trade edenler girip alıyor parayı. Bunu da ek olarak belirtmek istedim. Bakalım süreç ne olacak? Tam tersi mi olacak? Aras Enerji mi daha gidecek? Ulusal Faktöring mi gitmeyecek? Bunu hep birlikte izleyeceğiz, göreceğiz. Şimdiden hepinize bol bol kazançlar. İki tarafa katılan arkadaşlara da başarılar diliyorum. Umarım ciddi manada karlar elde edersiniz. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Borsayla kalın, analizle kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.